Dur ben şöyle direkt ekran vereyim de.
Kapandı. He.
Kapanmaz yarayım.
Allah Allah.
Gece gündüz kanarım.
Aman aman.
Göz kara.
Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son zamanların transfer gündemini gözden geçirmek üzere yeniden birlikteyiz. Keyifli seyirler.
Eyvallah.
Önümüzdeki yılların en büyük futbolcularından biri olması beklenen
Beşiktaş alıyor. Hadi hayırlı olsun Beşiktaşlar. İlk benden duydunuz bu haberi.
Lamine Yamal'a Premier Lig'den talipler var. Büyük bir hata yapmadığı sürece şampiyon olacak olan Liverpool ve toparlanmak isteyen Manchester City genç oyuncuyla ilgileniyor.
Yalan.
Yamal'ı daha önce Paris Saint-Germain'de istemiş ancak Başkan Laporta iki yüz elli milyon euroya bile vermeyeceğini söylemişti. Zaten Yamal'ın da ayrılmaya niyeti bulunmuyor. Tabi İspanyol basını bu konu üzerine yazıp çizmeye devam ediyor. İspanyol basınına göre Manchester City oyuncu ayrılmaya sıcak bakar ve Barça'da göndermeyi kabul ederse iki yüz yetmiş beş milyon euro ödemeyi kabul ediyor.
Değmez.
Manchester City'nin
iki yüz yetmiş beş milyon euro neymiş be
Değmez.
Lamine Yamal'a mı?
kanka?
Yamal
Lamine Yamal değmez.
Yok.
transferindeki en büyük rakibi Liverpool, Yamal dışında Barça'dan Fermin Lopez'i de istiyor. Newcastle'ın istediği Elliott'ın yerine düşünüyorlar. otuz altı yaşına gelen Robert Lewandowski sonrası için santrafor bakan Barcelona, Atletico'dan Julian Alvarez'i istiyor.
Aha, gel bize.
Alvarez'i Liverpool'da istemişti.
Bir şey diyeyim mi?
yüz milyon euroyu gözden çıkarmış olmalarına rağmen vermemişlerdi.
Fena olur ha.
Zaten yetmiş beş milyon euroluk bir yatırım yaptılar ve verim de alıyorlar. yüzün altına bırakmalarını beklemek anlamsız
En az yüz yirmi ister Madrid. En az.
olur. Liverpool'la yeni sözleşme imzalamaya yanaşmayan Virgil van Dijk, Arabistan'dan
Ya nereye az oğlum, nereye az?
Elit, elit yalan.
Asım sen iki yüz yetmiş milyon euroyu siktir ettim. Ulan sana desem ki Asım on bin euro veriyorum. Götünü başını ayrı oynatırsın. Hala az yazıyor chatte ya.
gelen teklifler dışında Barça'yla görüşmelerde bulunuyordu. Van Dijk'ın menajeri geçtiğimiz günlerde oyuncusunu Real Madrid'e tavsiye etti. Fakat Real yönetimi bu öneriyi geri çevirdi. Orta sahasına ekleme yapmak isteyen Real Madrid, Manchester United'dan Bruno Fernandes'i istemişti ancak
Hamza hoş geldin. Ne yapacaklar? Götüne mi sokacaklar Bruno Fernandes'i? Bunlar nasıl saçma saçma haberler ya.
kabul görmedi. Bunun üzerine Manchester'ın mavilerinde son zamanların eleştiri odağı haline gelen Bernardo Silva'ya yöneldiler.
Arda dördüncü yedeğe çekiliyor.
otuz yaşındaki Portekizli futbolcu bu sezon çıktığı kırk maçta üç gol dört asistle oynuyor. Manchester United Real Madrid'den Federico Valverde'yi istiyor. Satmayı kabul etmeleri durumunda yüz milyon euro ödemeyi kabul ediyorlar ama
İşte bu az.
Tamam.
Anladın mı Valverde'ye?
Bu da az işte.
Ha, bu Valverde'ye az.
Evet.
Real'in vereceğini sanmıyorum. Real Madrid'de kontratı sezon sonunda sona erecek Luka Modric'e henüz yeni sözleşme teklif edilmedi. Tecrübeli Hırvat futbolcuya Katar'dan dolgun teklifler geliyor. Modric iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda oynama adına en
Modric seneye Göztepe'de olabilir.
üst seviyede kalmak istiyordu. Bu yüzden hala önceliği Avrupa'da kalmak.
Bir önceki videomuzda Real'e gidecek Trent Alexander-Arnold yerine sağ bek bakan Liverpool'un Rayo Vallecano forması giyen Andrei Ratiu ile ilgilendiğini söylemiştik. Sağ bekine ekleme yapmak isteyen diğer bir İngiliz devi Manchester City'de Rumen savunmacı ile ilgileniyor. Bu arada Mavilerin devre arasında Milan'a gönderdiği Kyle Walker da yeniden dönebilir.
Eyüp de olabilir.
Ocak ayında yarım sezonluğuna kiralık olarak gönderilmişti. Satın alma opsiyonu var ama Milan yönetimi kullanmayı düşünmüyor. Liverpool, Andrei Ratiu'ya ek olarak Freiburg'un sağ beki Kilian Sildillia ile ilgileniyor. Bu sezon yaşadığı sakatlıklardan dolayı zaman zaman formadan uzak kalan Sildillia sekiz tanesi ilk on bir olmak üzere sadece on yedi maçta oynayabildi. Avrupa'dan birçok takımın istediği Nico Williams transferinde Arsenal'in önde olduğunu, hatta menajeriyle görüşüldüğünü söylemiştik. Bu görüşmeden olumlu bir sonuç çıkmadı.
Bir de bu da balım ya.
Nico Williams'ın Arsenal'deki en çok kazanan oyuncu olmayı istemesinin üzerine görüşmeler durma noktasına geldi. Şu anda Arsenal'in en çok kazanan oyuncusu on altı milyon euroluk yıllık ücretiyle Kai Havertz. Nico Williams bunun da üzerinde kazanmak istiyor. Bu süreçte Barça'nın ilgisi artmış gibi görünüyor. Teknik direktör Hansi Flick yeniden görüşülmesini istedi. İtalya Serie A'da şampiyonluk yarışından kopan, hatta Avrupa'ya katılma ihtimalini bile zora sokan Milan sezon sonunda teknik direktör değişimine gidebilir. Aslında çok kısa bir süre önce hocayı değiştirmişlerdi. Yine değiştirecekler. En büyük hayalleri Pep Guardiola'yı başa getirmek ama bu ihtimal çok zor görünüyor. Her ne kadar Manchester kariyerindeki en kötü günlerini yaşıyor olsa da Milan'ın içinde bulunduğu durumdan dolayı kendini ateşe atacağını sanmıyorum. Bir önceki videomuzda Thomas Müller'in Bayern'den ayrılabileceğinden bahsetmiş ve sportif direktör Max Eberl'in demecini aktarmıştık. Thomas Müller de bu iddiaları doğrulayacak bir açıklamada
Thomas Müller kaç yaşında lan? otuz beşi var değil mi?
bulundu. Kulüp önümüzdeki sezon için benimle sözleşme görüşmelerine başlamama konusunda bir karar aldı.
Var.
Bu benim isteklerimi yansıtmıyor ama kulübün kararına sadık olacağım. Yönetim kurulu tarafından verilen karara saygı duyuyorum dedi. Ayrıca bu açıklamanın ardından sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla da ayrılacağını
<clears throat> Seneye Samsunspor'a gelir Thomas Müller.
resmiyete kavuşturdu. Stoper transferi yapmak isteyen Bayern Münih, Real Madrid, Manchester United ve Chelsea'nin de gündeminde gördüğümüz Dean Huijsen'le ilgileniyor.
Hem daha çok Eyüp gelir.
Geçtiğimiz günlerde oyuncunun menajeriyle görüşme gerçekleştirdiler. beş yıllık kontrat teklif ediyorlar. Sezon sonunda kanat bölgesine ekleme yapmak isteyen Manchester United, Atalanta'dan ayrılma ihtimali konuşulan Ademola Lookman'la ilgileniyor. Manchester United'ın elindeki Alejandro Garnacho'yu da
Oo.
Yakışır ha.
Napoli'nin istediğini söylemiştik.
Önüne de Osimhen.
Garnacho geçtiğimiz yıl satın aldığı Manchester şehrindeki evini satışa çıkardı. Bu durumda Garnacho'nun ayrılma ihtimalini kuvvetlendiriyor. Manchester
Niye abi? Belki daha iyi bir ev alacak.
United'da tamamen gözden çıkarılıp Real
Kaç milyon dedi bu arada?
Geldi benim yıldızım.
Kaç milyon dedi?
satın aldığı Manchester şehrindeki evini satışa çıkardı. Alejandro Garnacho'yu da Napoli'nin istediğini söylemiştik. Garnacho geçtiğimiz yıl satın aldığı Manchester şehrindeki evini satışa çıkardı. Bu durumda Garnacho'nun ayrılma ihtimalini kuvvetlendiriyor.
He. Para söylememiş.
Manchester United'da tamamen gözden çıkarılıp Real Betis'e kiralık verilen Antony, İspanya'da kendini yeniden bulmuş gibi görünüyor. Real Betis'le çıktığı on üç maçta dört gol dört asistle oynarken hem üst sıraları zorlamaya başladılar hem de Konferans Ligi'nde yoluna devam ediyor.
Bayağı bulmuş kendini.
Dün gol veya asist yaptı mı lan bu?
Betis kesin olarak bonservisini almak istiyor. Fakat Manu
Bunu alayım ya.
Bilmem.
yönetimi doksan beş milyon euro yatırımla aldığı Antony'den kırk beşi garanti olmak üzere yetmiş beş milyon euro geri hedefliyor.
Bakayım. Yok.
İspanya'nın devlerinden Atletico da Antony'yi beğeniyor ama konuşulan miktarlar şu an için çok yüksek. Manchester United'ın diğer bir kiralık oyuncusu Marcus Rashford da Aston Villa'da toparlanma sinyalleri veriyor. Paris Saint-Germain'in şu an için bilgisi var. Fakat kırk milyon poundluk
Ya yok abi ne toparlanma, ben ha geçen Paris maçı izledim, bir sik top oynamıyor, bok gibi oynuyor ya.
opsiyonu sayesinde Aston Villa elinde tutabiliyor. Kırmızı
Versinler bu adam Fenerbahçe'ye, ne yapacak Aston Villa'da?
Şeytanların kaleci sorunu yaşamasından dolayı eski kalecisi David De Gea ile ilgilendiğini söylemiştik.
Şeytanlar.
Fakat Fiorentina'nın bırakmaya hiç niyeti yok. Sezon başında bir artı bir yıllık sözleşme imzalamışlardı. Yönetim bir yıllık opsiyonu kullanarak iki bin yirmi altı yazına kadar kadrosunda tutmayı düşünüyor. Bu arada hem as hem de yedek kaleci transferi yapmayı düşünen Manu'da planlandığı gibi iki kaleci birden alınırsa Altay Bayındır üçüncü kaleci konumuna gerileyecek.
Biz alalım Rashford'u, biz alalım.
Eğer böyle bir durum yaşanırsa daha fazla forma şansı bulabilme adına Türkiye'ye dönebilir.
G S'ye hadi.
Aha Altay Galatasaray'a gidiyor.
Hadi G S'ye.
Harry Kane'in ayrılığı sonrası santrafora Dominic Solanke'yi alan Tottenham bir santrafor daha alabilir. Everton'dan Dominic Calvert-Lewin'le ilgileniyorlar. Aslında Solanke'nin performansı tamamen yetersiz değil fakat forveti sağlam almayı düşünüyorlar. Tabii Calvert-Lewin'in sezon sonunda bedava olacak olması da ihtiyaç dışı transfer yapmaya itiyor olabilir onları.
Eren Elmalı'ya benziyor lan.
Sezonun ilk yarısında altı ay futbol oynamamış olmasına rağmen Ocak'ta Udinese'ye
Jrokez Football Life Simulator yirmi birde yayınlanacakmış.
Abo.
Mami'nin ikinci yalanı.
imza atarak kendini yeniden kanıtlayan Omar Solet'in talipleri artıyor. Manchester United'ın listesinde bulunduğunu söylemiştik. Manchester City, Liverpool ve Chelsea de Solet'le ilgileniyor. Udinese otuz milyon euronun altındaki teklifleri değerlendirmeye dahi almayacak. Premier Lig takımlarını peşinden koşturan diğer bir stoper de Serie A'da Fiorentina forması giyen Pietro Comuzzo. yirmi yaşındaki İtalyan savunmacı bu sezon tamamen ilk on bir oyuncusu haline geldi. Henüz forma şansı bulamasa da İtalya milli takımından davet alıp güncel piyasa değerini yirmi beş milyon euroya yükseltti. Chelsea sezon başında Manu'dan kiraladığı Jadon Sancho'nun satın alma opsiyonunu kullanmak istemiyor ama şartlara bağlı zorunlu satın alma opsiyonu bulunduğu için almak zorunda kalabilirler. Chelsea alsa dahi elde tutmayı düşünmezken alınmadığı durumda Manchester United'a göndermek istiyor. Bayer Leverkusen ve Dortmund talipti. Bu takımlara Wolverhampton da dahil oldu. Milli futbolcumuz Arda Güler her ne kadar Real'den ayrılmak istemese de
Bravo Arda.
Bravo.
teklif almaya devam ediyor.
Bravo.
Liverpool ve Aston Villa'ya ek olarak Real Sociedad da bu yarışa dahil oldu. Fakat diğer iki takımın aksine bonservisiyle almayı değil kiralamayı istiyorlar. Arda'nın Real'de bulamadığı süreyi verebileceklerini düşünüyorlar. Vinicius Junior'la yeni sözleşme görüşmelerini yürüten Real Madrid, olumsuz yanıt alması durumunda birçok dev takımın gündeminde bulunan Rafael Leao'yu düşünüyor. yüz yetmiş beş milyon euroya serbest kalabildiğini ve Milan'ın bu fiyatın
Oy.
O çok iyi olur ya.
altına vermediğini daha önce söylemiştim. Real'in böyle bir miktarı vereceğini hiç sanmıyorum.
Herkes alacağız birlikte.
on yıldır Manchester City forması giyen Kevin De Bruyne'nin sezon sonunda takımdan ayrılacağını açıkladığı paylaşımı sizlere aktarmıştık.
Hayatta vermez Real Madrid.
Belçikalı futbolcunun bir arkadaşı bu gönderi hikayesini ekleyerek sıradaki görev Türkiye şeklinde bir paylaşım yaptı. Tabii ki arkadaşının paylaşımından yola çıkarak Süper Lig'e geleceği söylenemez ama özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın mutlaka girişimleri olacaktır.
Mahmut abi mi arkadaş?
Şu an için en ciddi adaylarsa M L S ekiplerinden Inter Miami ve San Diego F C'nin yanı sıra bazı Suudi Arabistan kulüpleri. Manchester City, Kevin De Bruyne'nin yerini doldurma adına bazı adaylar belirledi. Bunların başında geçtiğimiz yaz Barça'ya katılan Dani Olmo geliyor. Barça'nın ekonomik dengeyi sağlamakta zorlanmasından dolayı geldiği fiyat olan altmış milyon euroya takımdan ayrılabileceği söylentileri var. Guardiola Olmo'yu çok
Bu başta iyiydi de şu an kötü ya.
Çok değişik bir eleman bu Olmo ya.
Evet ya.
beğeniyor. Kevin De Bruyne yerine düşünülen diğer bir oyuncu Bayer Leverkusen'in genç on numarası Florian Wirtz. Manchester City yönetimi yüz milyon eurodan daha fazla harcama yapmayı kabul ediyor ama burada oyuncuyu Bayern'e gitmektense yurt dışına çıkmaya ikna etmeleri gerekecek.
Bunu alan bitti ya. O futbolu biter bunu aldığın zaman.
Bu sezon sürpriz bir sıralamaya sahip olan Nottingham'da on numaralı formanın sahibi olan Morgan Gibbs-White da mavilerin listesinde bulunuyor. yirmi beş yaşındaki İngiliz futbolcu üç yıl önce otuz milyon euroya alınmıştı. Şu anda piyasa değeri elli milyon euro. Bu sezon çıktığı yirmi yedi Premier Lig maçında beş golü dokuz da asisti var.
Ne diyorsun ya?
Yine Premier Lig'de dikkatleri üzerine çeken diğer bir oyuncu Morgan Rogers da listede bulunuyor.
Morgan Rogers.
Aston Villa formasını terleten yirmi iki yaşındaki İngiliz on numara bu sezon çıktığı kırk dört maçta on üç gol on bir asistle oynuyor.
İyi adam. yüz milyona sattım ben.
Galatasaray'ın bu sezonki en dikkat çekici ismi olan Victor Osimhen sezon sonunda Manu'ya gidebilir. Manchester United oyuncunun menajeriyle yaptığı görüşmelerde önceliklerinin Osimhen olduğunu belirtti. Ayrıca
Yani bunu ilk ben söyledim ama işte sakalım da var aslında da anlayamadım ki yani.
Vay amına. Adam her şeyi biliyor.
Hani bu ben ilk bu Osimhen ne zaman dedim hatırlıyorsunuz değil mi?
Her şeyi ama her şeyi.
Manu
Onu
Bayağı önce.
olayını.
Selamünaleyküm.
hatırlamıyorum.
Bu trans bu sezonun trans geldiği anında söyledim biliyor musun?
Geldiği zaman mı demiştin hatta?
Bak bu adam bir sene bir burada takılacak. Sonra Manchester United bu adamı alacak çünkü Manchester United'ın tam aradığı santrafor dedim. Hepiniz dediniz ki sektir oradan nereden biliyorsun amına koyayım falan.
Biz getirdik oğlum.
Ya biz de deriniz diyorum ya. Biz de deriniz be kardeşim ya.
Osimhen de Manu'ya sıcak bakıyor.
Ne diyorsun abi?
Galatasaray yönetimi de Osimhen'in
Gidiyor Osimhen Manchester'a.
Ya Manchester United'ı sikeyim ya.
takımda kalmayı istemesi durumunda girişimlerde
Başka takıma gitsin.
Manchester ve Osimhen'in arasındaki tek engel şu an ekranda.
Bu adam büyük adam.
<laughs> Büyük engel.
bulunacak. Ama burada büyük bir maliyet sorunu var. Napoli oyuncunun serbest kalma bedeli olan yetmiş beş milyon euronun altındaki hiçbir teklifi kabul etmiyor. Ayrıca Osimhen'in getireceği maaş yükünü de
Dursun Özbek aldığım haberlere göre e, götten sıkıyorum tamamen.
altmışa düşürdü yalanları vardı.
Dursun Özbek izin vermedikçe Osimhen gidemiyormuş arkadaşlar. Böyle bir haber var elimde.
unutmamak lazım. Bu arada Dušan Vlahovic'i göndermeye hazırlanan Juventus da Kolo Muani'yi kadrosunda tutamazsa Osimhen'i transfer etmek istiyor. Manchester United'ın Osimhen dışında diğer bir santrafor adayı Liverpool ve Arsenal'in de gündeminde gördüğümüz Matheus Cunha.
Ya gidin ya.
Brezilyalı futbolcu
Bu iyi.
Dursun Özbek'in Napoli'ye teklifi elli beş artı beş artı beş artı beş artı beş artı beş artı beş.
altmış iki buçuk milyon pound yani yaklaşık olarak yetmiş üç milyon euroya serbest
Kaç oldu amına?
yüz milyon oldu.
kalabiliyor.
Galatasaray'da düzenli olarak forma şansı verilen Barış Alper Yılmaz, İngiliz takımı West Ham United tarafından takip ediliyor.
Bu Napoli'ye gidiyor.
Hatta Galatasaray'ın önce Beşiktaş sonrasında Fenerbahçe ile oynadığı derbi maçlarına gözlemci göndermişlerdi. Ayrıca İtalya'dan Napoli, Inter ve Roma'da Barış Alper Yılmaz'la ilgileniyor. Napoli sezon sonunda resmi teklif yapmayı düşünüyor. Galatasaray yirmi beş milyon euronun altındaki teklifleri kabul etmeyecek. Galatasaray birinci Lig'de Ankara Keçiörengücü forması giyen Mustafa Kamara ile ilgileniyor.
Bunu alacağız.
yirmi bir yaşındaki Senegalli sağ kanat bu sezon çıktığı
Mustafa Kamara mı?
Evet.
otuz iki maçta altı gol yedi
Kim ya?
Ben gideyim de bir şu adamı izleyeyim. İyiyse Fenerbahçe'ye aldırayım.
asistle oynuyor. Cüzi bir ücret karşılığında bonservisi alınıp yabancı sınırının da etkisiyle yeniden kiralık verilecektir.
Yeni Joker çıkartıyoruz.
Son iki sezonun şampiyonu Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'a yurt dışından teklifler geliyor. Lazio Okan Buruk'la ilgileniyor.
Aha.
Maurizio Sarri ile yollarını ayıran Lazio geçtiğimiz sezonu Igor Tudor'la bitirmişti.
Hayırlı olsun.
Bu sezonun başında da Marco Baroni ile anlaşmışlardı. Şampiyonlar Ligi'ne katılamamaları durumunda teknik direktör değişimine gidecekler. Muslera yerine kaleci arayan Galatasaray ve Livakovic'e gelecek tekliflere bağlı olarak kaleci alma ihtimali bulunan Fenerbahçe ortak bir isme yöneldi. Her iki İstanbul devi de Lyon'dan Lucas Perri'yi istiyor. yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı kaleci Lyon'da birinci kaleci konumunda.
Ne var bu elemanda ya?
Biz bunu almayacağız. Galatasaray alacak bunu. Biz biz Roma'nın kalecisini alacağız.
Biz bunu istemiyoruz ki.
Kaleci Lyon'da birinci kaleci konumunda.
Yo.
Bu sezon
Onu
Ben de bunu
çıktığı otuz
alacağız.
istemiyorum.
Onu alacağız.
sekiz maçta kırk yedi gol yerken
Ben de bunu istemiyorum.
Yo, bunu alacaksın sen.
on iki maçta kalesini gole kapatmayı başardı. Güncel piyasa değeri ise on milyon euro.
yirmi üç milyon istiyorlar abi buraya.
Ama bedava adam.
Galatasaray'ın diğer bir kaleci adayı Fransa'da Nantes forması giyen Alban Lafont.
Biz Roma'dakini alacağız.
Formayı devre arasında Lyon'dan transfer edilen Anthony Lopes'e kaptıran Lafont kariyerindeki en kötü sezonunu geçiriyor olabilir.
Roma'daki iyi.
Takımının oynadığı son on yedi maçın hiçbirinde kadroya alınmadı. Bu süreçte Nantes'ın B takımıyla Fransa beşinci lig maçına bile çıkarıldı.
Lafont alayım.
Fenerbahçe'nin Ocak ayında Paris Saint-Germain'den kiralık olarak aldığı Milan Skriniar'ın takımda kalıp kalmayacağı henüz belli değil.
Alayım. Alayım. Alayım, alayım, alayım.
Fenerbahçe oyuncunun bonservisini kesin olarak almak istiyor. Bu konuda kulübüyle görüşülüyor.
Alayım.
Fakat mevcut performansından dolayı Avrupa'dan talipleri de var.
Al.
Skriniar'ın menajerlerinden biri olan Martin Petras, bu
Ya yok yok.
Ya bırakın bırakın.
teknik direktör yönetimi altında Paris'e dönmenin bir yolu olmadığını düşünüyorum.
Hayırlı olsun.
Skriniar yeni görevinde takımın liderlerinden biri haline geldi.
Bırakın ya.
Türkiye'de kendini çok rahat hissediyor ve her şeyden önce düzenli olarak futbolunu sergileyebiliyor.
Evet evet kesinlikle.
Fenerbahçe'nin onu gelecekte de istemesi şaşırtıcı değil. Böyle bir işbirliği her iki
Ya bu menajer böyle dediyse en az on milyon euro istiyor bizim kulüpten ya.
tarafa da uygun görünüyor.
Verelim ya.
İtalya'da Milan ve başka bir takıma gitme olasılığını yüksek görmüyorum dedi.
Verelim ya.
Skriniar ise bir gol attı ve takımının dört bir kazandığı Trabzon maçının ardından geldiğimden beri çok iyi hissediyorum.
Dzeko gitti diyelim. Kaç gitti? sekiz milyon açıldı işte.
Dzeko da gidiyor mesela.
Sezon sonu çözüm için elimizden geleni yapacağız dedi. Fenerbahçe ile iki yıllık sözleşme imzalayan ve bir yılı kalan Jose Mourinho şampiyon olduğu takdirde mutlaka Fenerbahçe'de kalacaktır. Ancak şampiyon yapamadığı durumda takımda kalır mı kalmaz mı
<laughs> Olamazsa yolluyoruz mu yine?
Olamazsa nasıl olacak o? Olamazsa
Olamazsa gitmiyor bu arada.
abi imkanı yok, gitmez ya.
bilemiyoruz.
Ya bir dursun bir iki sene hoca dursun başımızda ya.
Bazı talipleri var. Brezilya milli takımından Mourinho'ya yönelik bir talep bulunuyor. Ayrıca bu sezon şampiyon olamayacak gibi görünen Al Hilal, Jorge Jesus yerine Mourinho'yu düşünüyor.
Allah sizi belanızı vermesin artık.
Tamam.
Siz siz nasıl bir takımmışsınız lan?
kırk milyon bize de versinler.
Düşün lan artık yakamızdan lan.
En-Nesyri'nin son zamanlardaki düşen
Abi
Yavşak.
performansı ve Edin Dzeko ile kontrat uzatılıp
bonservis verirler.
Aha
uzatılmayacağı konusu
Ha geldi.
Tombiş geldi.
Ha git.
henüz net olmadığı için Fenerbahçe forvete ekleme yapabilir.
Geldi dombalak.
Bu anlamda Vlahovic ve Nunez gibi kendini daha önce kanıtlamış isimler
Besto.
Embesili.
konuşulurken henüz yeni yeni çıkış yapan isimler
Alayım Vlahovic.
İkisi de
Beyler
Nunez'i de alayım.
balon.
Oy.
şu anda değişir misiniz bu ikiliyi bu ikiliye?
Değişirim.
Nasıl ya?
Yani En-Nesyri, Vlahovic, Dzeko, Nunez.
Değişirim tabii ki.
Direkt değişirim.
Ya sizin içiniz.
Sen değişmez misin abi?
Abi manyak mısın sen? Bu nasıl soru ya?
Direkt.
Abi ben sağdakini okeyim de soldaki bir tık
Değiş. So soldaki bizde tutar bak.
Abi
Darwin
Ciddiyim tutar.
soldakinin
Nunez mi?
Tutar vallahi
Net
ölüsü bence bize
tutar.
tutar bu arada. Bizim ligde
yeter ya şu an.
Kanka sanki bu adam
tutar harbiden.
Vallahi tutar.
bu adam daha pahalı Enner Valencia gibi geliyor bana. Hani söve söve
Ha yok.
Abi Enner Valencia en azından atıyordu amına koyayım.
bu adamı çalı söve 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 bu adamı çalıştıracağız gibi geliyor bana ya.
Abi şimdi bir şey atacağım sana. Bu
Söve söve hani anladın mı?
Olsun söveriz.
adamdan vaz mı geçiyorsun?
Söveriz.
Bakayım abi.
Abi bence
Amına kodum.
Ya siktir git. Bu adam başına ne geldiyse zaten bu adam yüzünden geldi ya.
Adam adam sadece C Z'ni bıraktı gülüyor ya.
de gündeme geliyor. İtalya'da
C Z N Burak yüzünden oldu abi, ne olduysa bize ya.
Hey.
Lecce forması giyen yirmi beş yaşındaki Karadağlı santrafor Nikola Krstovic
C Z'ni bırak boykot.
C Z N Burak Galatasaraylı mı?
Evet.
Belli. Belli abi.
bu isimlere örnek olarak verilebilir.
Galiba G S'liydi ya.
Bu sezon kümede kalma mücadelesi veren Lecce'de otuz iki maça çıkan Nikola Krstovic on bir gol üç asistlik katkı sağladı.
Torreira da, o Torreira da gidiyor abi. Torreira fit hala.
Piyasa değeri ise on dört milyon euro.
Lan Torreira ayda bir gitse bu haftada iki kere gidiyor amına.
Sezon sonunda Ciro Immobile ile yollarını ayırmak
Aha.
İşte işte asıl geldi o geldi işte. İşte o geldi.
Büyük balon.
isteyen Beşiktaş, Borussia Mönchengladbach'tan Alassane Plea ile ilgileniyor.
Balon euro be.
otuz iki yaşındaki Fransız forvetin sözleşmesi
Bu kim ya?
Forvet ya.
normalde bu sezon sona eriyordu. Fakat iki bin yirmi dördün Kasım ayında sözleşmesini iki bin yirmi altıya kadar uzattı. Bu yıl iyi bir sezon geçiriyor. Çıktığı yirmi altı maçta on bir gol yedi asistle on sekiz gole doğrudan katkı sağladı.
Oha.
Kanat transferi yapmak isteyen Beşiktaş, Barça'da forma şansını tamamen kaybeden Ansu Fati ile ilgileniyor.
Bu Ansu Fati'yi yemin ediyorum üç senedir Beşiktaş'a yazıyorlar bak.
Kim alıyor alacağını ya.
üç
Abi bu adamın
Bize de yazıldı.
senedir.
Beşiktaş'tan haberi varsa piçim ben.
üç senedir Beşiktaş'a özellikle geri kalan işte Fenerbahçe, Galatasaray onlara da yazıyorlar ama özellikle üç senedir Beşiktaş'a it- itelemeye çalışıyorlar bu adamı.
İki transfer sezonunda da bize yazıldı ya.
yirmi iki yaşındaki İspanyol futbolcu bu sezon sadece bir tanesi ilk on bir olmak üzere sekiz maçta oynarken skor katkısında bulunamadı.
Yakışır ama Beşiktaş.
Bir zamanlar seksen milyon euro olan piyasa değeri de beş milyon euroya kadar geriledi. Genelde kiralık olarak konuşuluyor ama Barça yönetimi
Antalyaspor'a gelsin ya.
Sakatlık bitirdi bunu ya.
makul bir ücrete bonservisini vermeyi de kabul
Oğlum bir de ben bu elemanı görmüyorum ki amına koyayım hiç. Yani bu adam
Geçen maç girdi.
Geçen girmiş herhalde ya.
O kadar.
abi bu adam yok gibi bir şey ya, takılıyor yani, anladın mı öyle?
Bir sakatlandı sonra yok
Boştan takılıyor yani.
ediyor.
oldu.
Durduk yere ölen adam bu işte.
Fati ise kendisine güvenen bir takımda yeniden yükselişe geçmenin yollarını arayacak. Beşiktaş dışında Ajax ve Dortmund'un da listesinde bulunuyor.
<laughs> Değil mi Fatih?
Beşiktaş hem orta sahada rotasyonu derinleştirmek hem de takımdaki yerli sayısını artırma adına Dortmund'dan Salih Özcan'la ilgileniyor. Sezonun ilk yarısını Wolfsburg'da kiralık geçirip Dortmund'a tekrar dönen Salih Özcan genelde sonradan oyuna dahil ediliyor.
Bunu biz alayım ya.
Daha önce ismi Süper Lig'e yazıldığında gelmek istememişti. Bu fikri değişmiş midir bilemiyoruz. Beşiktaş'ın orta sahaya düşündüğü diğer bir oyuncu Norveç'in Bodo Glimt takımında forma giyen Patrick Berg. Takımının birinci kaptanı konumundaki Berg takımının oynadığı son
İş yapar gibi ya.
Para nereden geldi?
yirmi maçın tamamına ilk on birde başlayıp tamamında doksan dakika sahada kaldı.
Abi Bodo Glimt Lazio'yu eliyor galiba.
Bu konuda inanılmaz bir devamlılığı var. Ayrıca Norveç milli takımından da sürekli davet alıyor. Güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Masuaku'nun takımda
Ben sana söyle, ben sana bir şey diyeyim mi? Bodo gibi sistem takımlarından oyuncu çekmek kadar riskli bir şey yok bence. Ben size söyleyeyim.
Evet.
Bak çünkü bu adamlar sistem takımları oldukları için bir ana bir plan olayında bir parça olarak bulunduklarında çok güzel işe yarıyorlar. Ama mesela bizim takımlarımıza geldiklerinde adamlar sönüyor abi bir anda. Bir anda sönüyor. Anında. Niye? Çünkü biz sistem takımı değiliz amına koyayım. Bizim takımlarımız sistem takımları değil. Aynen öyle. En iyi örnek Jelert. En iyi örnek ya. Daha iyi bir örnek mi var amına koyayım? Vallahi bravo. İyi yakaladım bak. Jelert mesela.
kalıp kalmama durumuna bağlı olarak sol bek transferi yapmayı düşünen Beşiktaş, Daniel Svensson'la ilgileniyor.
Bunu alsınlar, bu iyi topçu.
yirmi üç yaşındaki İsveçli sol bek kış transfer döneminde bir nokta sekiz milyon euro kiralama, sekiz milyon euro satın alma opsiyonu karşında Dortmund'a kiralanmıştı. Henüz ilk on bir oyuncusu olabilmiş değil. Opsiyonu kullansalar dahi kiralık vermeyi kabul edebilirler. Trabzonspor'un sezon başında Portekiz ekibi Boavista'dan iki milyon euro karşında transfer ettiği Pedro Malheiro yeniden Portekiz'e dönebilir. Portekiz'in devlerinden Braga ve Benfica genç sağ bekle ilgileniyor. Braga Malheiro'yu kesin olarak istiyor. Benfica
Abi bu Malheiro'yu nasıl aldı oğlum Trabzon? Gerçekten Malheiro çok iyi adam ya.
Bunların scoutları kim ya?
ise az sağ beki Alexander Bah'ın sakatlık durumuna göre Malheiro
Bak Banza da çok iyi adam mesela. Banza da müthiş adam.
Ona ona bırakırım bana.
için teklifte bulunabilir. Evet,
Mesela bu yeni Zubkov. Zubkov'u da çok beğendim ben.
Ya o Zubkov.
bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vallahi fena.
Banza gidiyor ya.
Ee, Yağız abiden önce bir iki tane özet izleyelim mi? Yağız abi.